Twitch'in kendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Allah Allah. Gel gel, herkes herkes gelsin, herkes. Bir selam verelim la.
Gelin gelin herkes
Gel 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 gel. Kimler var başka? Gel toplan toplan. Çök.
Ha, my man. Bu ya bu. Bu bildiğin şey yaptı. İşte bu, lanet olsun koca çocuk. Örme sakal Ragnar yaptı.
Kameraya bak. Çok iyi. Dur bakayım, bekle. Ne kadar uzatabilirim bunu? Ah siktir be. Bekle.
Ya sıfırdan al.
Sıfırdan alıyorum. Bekle.
Çok kötü durdu. Elektrik israfı ya.
Harbiden bu hep şişiriyor demek böyle.
Buna bence hiçbir şey sıkmayalım ya.
Sıkmayın buna, sıkmayın. İade falan ederiz. Buydu.
Sait alsın götürsün.
Kaçacağız işte abi.
Sen hiç oynatma.
Masa harbi cephanelik gibi bu arada.
Ben bir kalkayım.
Tehlikeli. Kaç lan masa?
Lay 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 masa yanıyor. Lay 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 masa yanıyor.
Al
Masa yanıyor. Alın telefonlar yanıyor.
Telefona geldi lan. Amına koyayım, birinin telefonum da eridi ya.
Az siktir. Kimin bu?
Birinin ilk boğunu da gitti güne ha.
Tıraş köpüğü gibi ya. Dön bakayım. <laughs>
Nefes de çok kötü kokuyor.
Ama güzel oldu ha.
Bak hayır.
Saçını da beyazlatayım mı?
Hı? Hayır hayır saç değil bak. Ver bir.
Ağzına sıkıyor. İntihar et.
Amına kodumun.
Gel. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ben kanalı bugün bomba gibi bir yayınımız olacak. Umarım beğenirsiniz. İzleyin.
Onu biraz sündürelim. Vallahi yaşlı. Babam mesela yaşlı farklı.